Ömer ve Hana. İnşallah Allah'ın izniyle. Anne, baba, hadi uçurtma uçuralım.
İnşallah. Bugün öğleden sonra olur mu?
İnşallah. İnşallah ne demek?
Allah izin verirse demek.
Ha?
Birisine söz verince
demelisiniz inşallah. Gelecek nasıl bilinmez, olmayabilir emin değiliz.
Lavaboya tamir gerek.
Eminim ben tamir ederim.
Hadi hemen tamir et.
Baba çok acele et, uçurtma uçurmak istiyoruz.
Deriz inşallah.
Deriz inşallah. Hadi her sözümüze sadık kalalım. Planlar yaparız, Allah'a bırakırız. Demeliyiz inşallah.
Ömer, Hana, hadi yemek yiyelim.
Tamam anne.
İnşallah. <laughs>
Ha?
Ömer?
İnşallah baba.
Ömer az önce söz verdin ve dedin ki inşallah.
Mutlaka verdiğiniz sözü
tutmayı hedef haline getirin.
Sorun yok, yolunda her şey.
Bugünlük bu kadar yeterlidir.
Sözümde durmalıydım, sizi dinlemeliydim. Bu yüzden sizden özür dilerim.
Deriz inşallah.
Deriz inşallah. Hadi her sözümüze sadık kalalım. Planlar yaparız, Allah'a bırakırız. Demeliyiz inşallah. Demeliyiz inşallah. Demeliyiz inşallah.